Gel. Kay kay. <laughs> Evet, bugün kuzenlerimizle parkta oyun oynuyoruz. Rana. İnekler var, dinozor var. Şimdi çocuklar dinozorun ağzından çıkacaklar hep birlikte. Hadi üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Azra uçtu resmen. Şimdi burada da gözleme yapıyorlar. Şurası da Yayık Ayrancı. Hadi yürü bakalım. Güzel bir parkmış burası. Bütün çizgi karakterler var neredeyse. Burada neler var? Şurada bir yerde Pinokyo'yu görmüştüm.
Nerede?
Pinokyo burada.
Bu da çöpümüz. Bu çöp.
Hadi gel. Bakalım başka neler var.
Değil mi anne? Çok güzel.
Bizim çocuklar hala kayakta. İbo. Nasıldı? Gargamel'in kedisi Azman ve Gargamel. Biz bu çocukları bugün parktan çıkaramayacağız galiba. Hadi.